Bir bir. Bir bir anlatacağım her şeyi. Bir bir anlatacağım. Diyeceğim ki böyleyken böyle oldu. Her şeyi söyleyeceğim. Her şeyi söyleyeceğim de ben... <laughs> Niye söyleyeceğim ki abi yani? Niye söylemeliyim yani bunu ha? Ya ne diyecektim acaba ya? Arkadaşlar meyhanede otururken anlat bunları bunları anlat dediler de. Ne anlatacaktım ben ya?
Kuzu.
Hı?
Uyumak ister misin artık?
Yok ya Aslı, benim pek uyuyasım yok.
Peki içindekileri döküp rahatlasan mı?
Ne varmış ki benim içimde?
Bilmem. Civan'a karşı bir şeyler hissettiğin gerçeği. Ya da ayrılıyor olduğunuz için üzüldüğün gerçeği. Daha sayayım mı? Şimal, bir şey söyle kuzu ya.
Aslı, bitti. Her şey bitti. Yani yarın belgeleri imzalayınca bitmiş olacak. O yüzden üstüne konuşabileceğimiz bir şey yok.
Telefon çalıyor. Allah Allah, kim arıyor acaba ya? <laughs> Şimal arayacak hali yok ya. Nazlı arıyor. <laughs> Allah'ım. Alo Nazlı.
Civan, seninle çok acil konuşmamız gerekiyor.
Konuşamam, çok önemli bir işim var benim şu anda.
Civan ne işin olabilir? Kör kütük sarhoşsun, ne işin olabilir? Neredesin sen?
Neredeyim biliyor musun? Konum atıyorum. Şimal'in evinin tam önündeyim.
Civan ne işin var orada, neden gittin?
Bilmiyorum Nazlı. Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Canım istedi ya. Canım gelmek istedi. Canım görmek istedi. Geldim. Yani ben Şimal'in kapısında yatmaya geldim. Bunu ben tercih ettim. Ben. Kapı açık. Ben bunu tercih ettim. Kapıdan girdim, burada yatacağım.
Civan, Civan bak sen iyi değilsin. Lütfen bir konuşalım, kendinde değilsin sen.
Değilim. Evet iyi değilim ama sor beni niye değilim. Güzel soru. Sormadan ama olsun. Babam beni evlatlıktan reddetti diye iyi değil değilim. Şirketi kaybettim diye de iyi değil değilim. Ben Şimal'i kaybettim diye iyi değilim. Şimal'i kaybettim ben.
Civan, sen bana böyle davranamazsın.
Bağırma bana! Şimal. Ben Şimal'i seviyorum ya. Ben seviyorum ya Şimal'i. Çok mu ya? Hani sevgi bedavaydı? Ben herkesin ruhum
Dışarıda biri mi bağırıyor?
Yok ya, gecenin bu saatinde kim bağıracak?
Şimal tarafından şey. Şimal'i seviyorum. Ben Şimal'i seviyorum.
Civan mı o?
Ben Şimal'i seviyorum. Şimal! Şimal camdan bak Şimal seni se... Aa Şimal buradaymış. Ah, ha bak sağdaki. Sağdaki Şimal. Ben sağdakini seviyorum ya. Allah'ım ya bir yakından göreyim. Ah Şimal gitti. Nazlı kapatıyorum. Şimal gördün mü sağdaki gitti. Ah Şimal.
Civan. Civan.
Şimal. Ya bu ne tesadüf ya. <laughs> Ya benim de seni göresim gelmişti. Nereden geldin sen buraya? Öpeceğim.
Civan. Civan. Ne diyorsun sen ya?
Döndüğüne diyorum. Sevindim iyi ki döndün.
Oo, enişte pilot. Kızım şuna bak ya. Senin aşkına kör kütük sarhoş olmuş.
Civan.
Hı.
Sen benim evime geldin ya.
Ah. Ben mi geldim? Ben ben. Ben, ben buraya niye geldim? Ah. Aslı'na gelmiş ya. Ulan bu ne güzel bir sürpriz ya. Sen nereye geldin ya? Öpeceğim.
Eniştem benim ya. Eniştem bu Civan saydı mı bunu yapan aşk bize neler yapmaz neler.
Civan. Sen buraya niye geldin?
Niye geldim? Ya biz oturuyorduk meyhanede arkadaşlarla. Dedi git dedi her şeyi söyle dediler dedi. Ben de her şeyi söylemeye geldim buraya. Ben ne söyleyecektim ya? Ben onu unuttum.
Kızım şapşal bu ya. Çok tatlı. Şuna bak. Kör kütük sarhoş olmuş.
Civan. Hadi ne olur git bak babam uyanacak.
Babam uyanacak. Babam uyanmaması lazım. Uyanırsa beni vurur. O yüzden ben gidiyorum.
Ay dur Civan.
Bırakamıyor görüyor musun? Ben siz yapamıyorum. <laughs> Bırakamıyor ya.
Sen niye geldin bir şey demedin.
Öpeceğim.
Hayır. Civan. Bir şey demedin niye geldin diyorum.
Niye mi geldim? Sana geldim. Benim bütün yollarım sana çıkıyor Şimal. Ben her yolumda sen varsın Şimal. Sensiz bir yere gidemem.
Ay çıldıracağım. Çok romantik.
Hatırladım. <laughs> Ben buraya niye geldiğimi hatırladım. Söyleyeceğim. Aramızda yabancılar var. Kulağına seslenmek istiyorum. Ben buraya niye geldim biliyor musun? Tam da şunu söylemeye geldim lazım. Şunu.
Civan. Civan.
Kızım uyuyakalmış bu. Kızım çok tatlı bu ya.
Aslı ay çok tatlı. Şu an daha büyük bir problem var. Biz bunu ne yapacağız?